Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Ekim ayı tarot açılımınızı yapacağım. Akrep Burcu, bakalım neler söyleyeceğim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Evet, özel açılım yapıyorum. Yorumlar yazdığınız kısma telefon numaramı bırakacağım. Benimle iletişime geçmek isteyen gönül dostlarım WhatsApp'tan yazılı bir şekilde iletişime geçebilirsiniz. Bakalım yaşam koşullarını sorguladınız, benliğiniz ne olacak? Ekim ayı boyu e, Akrep Burcu. Balina şarkısı. Bakın balina müzikleri dinleyebilirsiniz. E, balina müzikleri, balina meditasyonları dinleyebilirsiniz. Çok pardon. Burada yankılanan, yani size bir şeyler, e, bir sesin yankılanması, bir şarkının yankılanması, bir e, ondan sonra bir melodinin yankılanması. Belki sizi bir şeye çağırıyor, bir şeye uyanmanızı istiyor. Ya da sizi kendine çekiyor, çağırıyor olabilir arkadaşlar. Özellikle şarkılara dikkat edin. Bugünlerde dinlediğiniz şarkılara çok duygusal mı, çok neşeli mi? Hayatta neye istiyorsanız belki de ona doğru sizi çağırıyor olabilir. Bunu özellikle kendinize alabilirsiniz. Kendinizi nerede görmek istiyorsunuz? Çok mu duygusal görmek istiyorsunuz? Çok mu neşeli? Onlara da biraz demek ki dikkat edin dinlediğiniz şarkılara. Özellikle parasal konuda çok büyük bir şans yakaladığınızı, talihinizin döndüğünü ve doğru zamanlamanın geldiğini gösteriyor. Sizin için artık buradaki kader çarkı dönüyor ve talihiniz gülüyor. Belki şans oyunlarda gülecek. Belki de kaderiniz bundan sonra değişecek. Parasal konuda para sıkıntı çekmeyeceksiniz gibi olabilir. Ya da işte belki, yani burada bir talihinizin güzel bir şekilde döndüğünü gösteriyor Akrep Burcu parasal konuda. Evet, kardeşler ve aile konusunda bakalım. Düşünen melek. Biraz burada aile ve aile konusunda olabilir, kardeşler arasında düşünen melek. Ruhsal uyku hastalığı. Yani burada çok mu uyuyorsunuz, uykusuz mu kalıyorsun? Yoksa burada bir kendini sersem gibi mi hissediyorsun? Hiçbir şeyi göremiyor, algılayamıyor musun? Böyle hani uyur gezer misin? Yani burada bir yoksa gözünü mü açamıyorsun? Akşamları uyumayıp sabah mı uy- uykun çok fazla? Buna biraz dikkat etmen lazım. Acaba geceleri mi uyumuyorsun, sabah mı daha çok uyku e, çok çöküyor? Ha, burada e, özellikle belki de ailenle ilgili veya kardeşlerinle ilgili. Yani tamamıyla e, ruhsal uyku, yani bir ruhsal e, uyku hastalığı. Yani burada bir ruhsal hani e, Kendini böyle uykuya mı veriyorsun? Buna da biraz dikkat et. Hani fazla e, karışmamak için mi, görmeyeyim diye mi? Yani uykuya mı veriyorsun? E, bunlara da biraz dikkat et. Aile içinde özellikle bu tür konulara dikkat et dedi. Yani veya da uykunu zamanında al, uykusuz kalma özellikle. Ee, bakalım bir yerden beklediğiniz bir para veya bak başka bir şey gelecek mi? Hı. Kusursuz fırtına, hayatı, e, hayata katılma cesareti. Yani bir yerden para gelecek mi derken tabii ki burada e, beklediğiniz bir para belki zamanında gelmeyebilir. E, veya burada hani bir şeye dayanmaya çalışıyorsun, bekliyorsun, gelmiyor. Buna dayanmaya çalışıyor olabilirsin. E, o an istediğin olmuyor, buna dayanmaya çalışıyor olabilirsin. Cesaret göstermeye çalışıyorsun. E, o an o, o akışa katılmaya çalışıyorsun. Mücadele ediyorsun. Yani evet, belki beklediğin şeylerin biraz geç geleceğini, canın acıyacağını, bu duruma çare arayacağını veya bu duruma katlanman gerekebilir dedi. Bu konuda pek hani bir yerden bir miras veya başka bir şey bekliyorsan pek e, Ekim ayında gelmeyebilir beklediğin bir şey varsa. Evet, bu duruma dayanmaya çalışıyorsun gibi bir durum var. Özellikle çocukların varsa nedir? Neşeli ol dedi. Çocuklarla neşeli ol. Çocuklarla işte onların onlara uyum sağla. Müzik mi yapmak istiyorlar? Müzik yap kalk. Ondan sonra resim mi yapmak istiyorsunuz? Resim yap. İşte farklı bir ilham mı geldi? Onu gerçeğe dök. Neşeli bir şekilde isteyerek burada. Hayatına neşeyi kat. Çocuklara ne iyi gelecek, neyi daha çok seviyorlar? Onlarla birlikte ilham ver onlara. İlham perisi ol, ilham ver. Onları te tetikle, onları cesaretlendir bu konuda gibi konuları söyledi. Ve bunu yaparken de çok istekli ve neşeli bir şekilde yap dedi. Sağlık konusunda bakalım. Ee, gökyüzü dansçıları, sağlık konusunda teslim olmak. Nedir? Belki de bağlılıktan kurtulmak, özgür olmak. Yani e, bu belki de bulunduğun bir durum, belki beklediğin bir olay, belki belki olduğun durumda bir şeye çok bağlılıktan kurtulmak, yani çok bağlılık mı hissediyorsun? Veya bir şeye teslim olmak mı istiyorsun? E, sağlığına kavuşmak için kabul mü etmek istiyorsun? Özgür mü olmak istiyorsun? Özgürce uçmak mı istiyorsun? Sağlığına kavuşmak mı istiyorsun? Rahat hareket mi etmek istiyorsun? Dönüşmek mi istiyorsun? Burada özellikle diyor ki yani belki kötü alışkanlıkların mı var? Bırakamadığın bağlılıkların mı var? Onları öncelikle bırakman gerekiyor. Sağlığına kavuşman için diyor.
Ee, burada gökyüzü dansçıları biraz dans et, hareket et, ne bileyim e, hayatın biraz akışına, içine gir, içinde yaşa, bazı şeylere teslim ol, e, teslime geç. Yapmaman gereken bir çılgınlık yap, yap yani diyor burada. Dans etmiyorsan dans et, kalk. Ee, yani çok fazla bağımlılık çalıştırma, bağlı kalma duru, bir duruma, bir ortama, bir şeye. Yani burada tamamıyla e, özgürce hareket et, özgürce yap, özgürce kalk. Ee, sana ne iyi geliyorsa onu yap. Burada tam şöyle hastasın, tam böyle hastasın değil de hareketine biraz daha e, e, yani bağlılıklarından biraz kurtulmak, hayatında biraz daha hayatına hareket, dansta bir harekettir, enerjidir. Ondan sonra içe, o müziği içine almak, hissetmek. Yani içine, içini heyecanlandıracak, hareketlendirecek şeyleri yap diyor. Bu daha güzel, sağlığını daha daha sağlıklı olabilirsin, daha sağlıklı düşünebilirsin. Daha çok kendini iyi hissetmene yarayacak diyor. Ama illa şu hastalığım var, bu hastalığım var demedi. Evet. Bakalım arkadaşlar, eşdeğer gördüğün kişi kimmiş bir bakalım. İçi boş kemik. Yani burada eşdeğer gördüğün kişi belki de <laughs> boş bir kafasının olduğunu düşünüyorsun. İçinin boş olduğunu düşünüyorsun. Daha öğrenecek, öğretilecek çok şeyin olduğunu düşünüyorsun. Ama buna çok şey öğretebilirim diyorsun. E, artık çünkü burada hani bir flüt takmışsın, rüzgar vurdukça ses çıkartıyor. Kafa boş ama düşün, rüzgar vurdukça bu çalıyormuş gibi duruyor. Aslında rüzgarın o boşluğa doldukça bir hızıltı, bir ses çıkartıyor. Bunun da ne diyorsun? Evet, boş bir kemik, daha bunun öğreneceği çok şey var. Veya ben buna bunu öğretebilirim. Ben buna öğretebilirim diyorsun. Ben buna öğretebilirim dediğin bir kişiyi eşdeğer görüyorsun. Ben buna çok şey öğretebilirim diyorsun. Yani öyle bir öyle değil. Evet, bakalım. Atalarınla ilgili konular, rüya hırsızı. Çağrıyı geri çevirmek. Ya burada rüya hırsızı e, belki tanıdıkların, atalarınla ilgili ya onları örnek alıyorsun ya da her şeyini anlatma diyor biraz burada. Yani onlar e, güvendiğin insanlar olabilir ama belki de senin hayallerini çalabilirler. E, veya e, hayal, hani çok şey dallanır budaklandığı zaman da olmaz gibi bir durum olur. Yani burada hani dikkat etmen lazım diyor. Ee, burada belki de iyi niyetle yapılır ama hırsızlık, rüya hırsızlığı Rüya hırsızı. Yani burada bazı düşünce hırsızları belki senin düşüncelerini, eylemlerini çalabilirler. Kendileri yapabilir, kendileri yapmış gibi gösterebilirler. Lütfen buna dikkat et dedi burada. Bu yanılgılara düşme. Özellikle bunlara biraz dikkat edebilirsin. Evet. Ya da burada çağrıyı geri çevirmek. Yani ya da hayatında olmasını istediğin şeyleri güzel olumlamalar yaparak kendine geri çevirmek. Aileni mi istiyorsun? Atalarını mı istiyorsun? Atasoylarının yaşadıklarını aynısını mı yaşamak istiyorsun? Bunları da onların yaptığı yoldan giderek kendine geri çağırabilirsin diyor burada. Evet, bakalım yolculuk, öğrenme veya durumların ne diyor? Kapıyı kapatma. Ha, burada bir tamamlanma. Eğer sen burada gitmek istediğin yere, eğer bir daha buraya gelecekse bu kapıyı tamamıyla kapatma. Ha, gitmek istemiyorsan tamamıyla kapat bu kapıyı. Sonlandır, bitir diyor. Ha, burada öğrenmek istiyorsun. Bir şeyi öğrenmek istiyorsun ama tamamıyla bu kapıyı kapatmak istemiyorsun. Belki işim düşer, tekrar gelir buradan bir şey öğrenirim. O zaman tamamıyla sonlandırma. Kapıyı kapatma, yarım kapat. Buraya gelebilirsin, orada işin olabilir diyor. Bu tamamıyla kendinizle ilgili bir durum arkadaşlar diyebilirim. Evet, otorite ve kariyer konusunda elinde, elini aç diyor. Otorite ve kariyer konusunda dua et. Sana sunulanla, ilahiden sana sunulanlara dua et. İlahiden gelen e, hislere, sana verilen bu güveni e, dua et. Yani sana burada bir nimet sunuluyor. İşinle ilgili evren sizin ortağınız. Evren seninle birlikte sana yardım ediyor. Sana e, güzel bir iş vermiş olabilir. Güzel bir kapı açabilir. Yani burada evren senin ortağın. Evren sana bir şey sunuyor. Elini aç, bunu al diyor ve kendini güvende hisset diyor. E, güvende olduğunu bil diyor. Ve burada tevekkül ve şükret diyor. Eğer böyle bir nasip kısmet size verilmişse, veriliyorsa bu konuda gerçekten minnettar ol diyor. Eğer verilmediyse de size çok güzel ilahinin desteği ve yardımı geliyor diyor burada. Özellikle e, otorite ve kariyer konusunda belki de çok iyi bir konuma geçeceksiniz. Belki de işte belki bir tepki, terfi atlayacaksınız. Başka bir bölüme geçeceksiniz gibi bir fırsatın da size verileceğini gösteriyor. Arkadaşlar ve umutlar şans konusunda ne çıktı? İğne deliği, kısıtlık.
Yani burada karşıdakini görebilmek için bakın göze ve nazara da dikkat edin. Arkadaşlarınızın gözü ve nazarının değdiğini de söyleyebilirim burada. E, iğneyi kendine, çuvaldızının başkasına, e, çuvaldızının, e, iğneyi kendine, çuvaldızının başkasına batır. Çuvaldızını kendine, iğneyi başkasına. Her neyse şimdi yine burada kafam gitti, dağıldı birden. Yani burada buna da dikkat et. Önceki iğneyi kendine batır, sonra çuvaldızını başkasına batır. Her yanlış söylemişsem de siz artık anladınız. Yani buna da dikkat et yani. Kendine yapılmasını istemediğini başkasına yapma aslında. Burada neden bu? Allah'tan bunu doğru söyledim. O zaman dikkat et dedi. Burada kime iğneli laf sokuyorsun, kime gösteriş yapıyorsun veya kime arkadaşlarınla yapıyorsan bunu yapma diyor. Eğer veya birileri sana yapıyorsa buna da izin verme diyor. Ee, eğer önünü göremiyorsan, karşıyı göremiyorsan, e, kimi, kime güvenip kime güvenmeyeceğini göremiyorsan bu süreçte diyor iğnenin deliği, deliğiyle bakarak karşıyı rahat bir şekilde görebilirsin diyor. Ben de tabii kartı yanlış çevirdim arkadaşlar bir arada. Kart böyle bir gitti yani ben de geldi. Niyetini görebilirsin. Yani arkadaşlarına niyetini öğrenebilirsin, görebilirsin. Hayatında çok büyük bir netlik görebilirsin. İğnenin çünkü burasından gözükmez ama deliğinden karşı tarafı görebilirsin. Bu da nedir? Hayatında bir netlik görebilirsin ve olumlu sonuçlar alabilirsin. Nedir olumlu sonuç? Çünkü karşının ne yaptığını görüyorsun. Ve bu durumda sana olumlu sonuçları doğurur, olumlu sonuçları getirir. Veya ipi iğnenin deliğinden deliği olmasa nasıl geçireceksin? İşini halledeceksin. Değil mi yani? Ondan sonra. Demek ki bir şeyleri halledebilmek için o iğnenin deliğinden geçirmen lazım. İşte burada da kısıtlılıklardan çık, netlik, e, bakın bir pırıltı, bir e, e, sarı bir ışık, enerji. Bakın burada bir netlik, enerji doğuyor ve göze nazara dikkat et arkadaşlarından tarafından. Burada özellikle hayatında büyük bir netlik kazanacaksın. Herkesin niyetini öğreneceksin. Öyle bir durum olacak. Bu da iyi bir şey. Yani evet, kimin dost, kimin düşman olduğunu öğreneceksin. Burada iğneyi kendine, çuvaldızını başkasına batır. Ve kendine yapılmasını istemediğini başkasına yapma veya da onların da kendine yapılmasını istemediklerini sana yapmalarına izin verme. Endişe ve sıkıntı duyduğun durumlar neymiş? Kayıp pusula.
Yani burada bir şeyi kayıp mı ettin arıyorsun. Yönünü mü kaybettin arıyorsun. Ee, kayıp mı oldun? Yani yaşadığın durumla ilgili. Bu mu seni endişelendiriyor? Veya birini mi kaybettin? Ee, buna, ona doğru ilerleyemiyorsun. Bu mu seni endişelendiriyor? Kendini kayıp etmiş gibi bir yön bulmaya mı çalışıyorsun? Acaba yönümü bulabilecek miyim? Acaba ona doğru gidebilecek miyim diye olabilir. Bu durumlar seni biraz endişe ve sıkıntı yaşatabilir. Bütünlüğe geri dönme. Yani acaba ben bu bütünlüğe geri dönebilecek miyim? Aynı yerde olabilecek miyim? Ee, tekrardan o kişiyi bulabilecek miyim? Yani bu her neyse seni çok fazlasıyla onu kaybettim mi? Bir şey seni çok üzüyor, endişelendiriyor. Bir konu, durum, kişi her neyse. Bu durum seni çok üzül, üzül, üzüldüğünü ve çok endişe duyduğunu gözüküyor. Destenin altına hep bakıyordum. Yabancı. Yani birisini ya sen çok merak ediyorsun. E, farklı kültürden bir insan olabilir. Görüşü, düşüncesi, yaptığı işi farklı olabilir. Uzaktan izliyorsun, gözlüyorsun. Onu çok fazlasıyla merak ediyorsun. E, ondan sonra efendim, belki farkındalıklarınız çok fazla vardır. Eğer onu, belki de onu tanımak istiyorsun. Burada diyor ki o zaman diyor, e, tamamıyla diyor burada farkındalıklarınızı önemseme. E, onu olduğu gibi birbirinizi kabul et ve burada onu uzaktan merak edip izleme, ona git diyor olabilir sizin için Ekim ayında. Merak ettiğiniz ama uzaktan da izlediğiniz ama çok farklı görüşleriniz, kültürleriniz olduğunu ama eğer onu istiyorsan da diyor işte farkındalıklarınızı önemseme diyor. Yani farkındalıklarınız olabilir. Bu durum seni korkutmasın. Farkındalıklarınızla birbirinizi korumayı, sevmeyi, e, görüşmeyi sağlayabilirsiniz. Bu farkındalıklar seni korkutmasın diyor. Birini merak ettiğini ve bir daha onu görebilecek miyim, onu tamamıyla kaybettim mi deyip de endişe ve üzüntü duyduğum bir durum da olduğunu söyledim. Falınız böyleydi arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.